Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün minbere çıkıyor ve çok nadir yaptığı bir şey yapıyor. Sesini yükselterek şunları söylüyor. Ey diliyle Müslüman olup kalbine imanın henüz tam olarak yerleşmediği kimseler. İnsanlara eza etmeyin, onları kınamayın, kusurlarını araştırmayın. Her kim Müslüman kardeşinin kusurunu araştırırsa Allah da o kimsenin kusurunu araştırır. Allah kimin kusurunu araştırırsa da onu evinin içinde tek başına dahi olsa rezil rüsva eder. Dostlar, hiç kimse sınanmadığı bir günahın masumu değildir ve kusurlarından dolayı ayıpladığımız kimselerle aramızdaki tek fark günahlarımızın benzememesidir. Şayet bir insan kulların ayıp ve kusurlarını araştırmaktan, onları ifşa etmekten lezzet alıyorsa çok geçmez Cenab-ı Hak o kişinin kalbinden ibadetlerin lezzetini alır. Şayet bir kul da kusurları örtmede tıpkı gece gibi olursa mutlaka Allah o kulun kalbinde ibadetlere karşı bir haz, lezzet yaratır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka hadiste buyurdular ki her kim bu dünyada bir kulun ayıbını örterse Allah da kıyamet günü o kulun ayıbını örter. Yani dostlar, insanların kusurlarını, ayıplarını örtmek yerine o ayıpları önüne gelene ötenler dolaylı yoldan kıyamet günü benim örtülecek bir ayıbım yok diyenlerdir.